Azerbaycan'da Ermeniler tarafından gerçekleştirilen Hocalı katliamının 23. yılı dolayısıyla Ankara'da anma etkinlikleri düzenlendi. Düzenlenen etkinliklere Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı Siyasi ve İdari İşler Dairesi Başkanı Ali Hasanov ve milletvekilleri katıldı.
Tam 23 yıl önce Hocalı'da gerçekleştirilen katliamın acıları tüm ayrıntılarıyla hala hafızalarda. Başkent Ankara'da düzenlenen anma etkinliklerine katılanlar katliamın fotoğraflarının olduğu sergiyi gezdiler. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı Siyasi ve İdari İşler Daire Başkanı Ali Hasanov, Hocalı katliamını tüm dünyaya duyurmayı amaçladıklarını söyledi.
Biz bir daha o acıları bölüştük, paylaştık. Gereken mesajlarımızı verdik. Dünyaya bu hadiseler etrafındaki olan həqiqətləri anlatmağa çalıştık.
Hocalı katliamının çirkin yüzünü hatırlatan etkinliğe görsel ve sanatsal çalışmalar damga vurdu. Anma etkinliklerine farklı coğrafyalardan da katılım oldu.
İsmim Muhammedcan, Afganistan'dan geldim. Bu Ermenilerin Azerbaycan'a bu yaptıklarını bize anlattılar. Bu gerçeği inşallah dünya bilecek.
Bu hocayla bağlı olan bugünkü günde yabancılara çok iyi bir şekilde bunun gösterildiğini düşünüyorum.
Diyanet İşleri
23 yıl geçti. O gün yaşanan acılar 26 Şubat'tan, yani yıl dönümünden önce Ankara'da Hocalı Katliamı Empati programında anlatıldı.
23 sene önce büyük bir dram yaşandı biliyorsunuz ve bu dram bütün Türk dünyasının dramıdır. Acısı hala bizim yüreğimizdedir.
Hocalı katliamının 23. yılı Ankara'da Empati programı ile anıldı.
Bu acıları unutmayalım ki bu acılar tekrar yaşanmasın diyoruz.
Tam 23 yıl önce Şubat'ın 26'sında Azerbaycan güne kanlı uyandı. Dağlık Karabağ bölgesinde yaşayan sivil Azeriler Ermeni askerleri tarafından toplu olarak katledildi.
Orada şehit olan askerlerimizin hepsi bizim kardeşlerimizdi.
20. Əsrdə bütün dünyanın gözləri qarşısında insanlığa qarşı Xocalıda ağır bir bağışlanmaz cinayət həyata keçirilmişdir. Soyqırımı cinayəti. Dünya bu cinayəti duysun.
Hocalı kasabasında yaşananları unutmamak, acıları yeni nesillere anlatmak için ATO'da anma programı yapıldı.
Hocalı katliamını anlatmaya çalışıyoruz Türklere. Elimizden geldiğince konferanslarda işte öğrenci arkadaşlar soruyor mesela, Türkiye'den soranlar oluyor.
Xocalı qətliamında minlərlə insan dünyasını dəyişmiş.
Fotoğraflarla, kısa filmlerle anlatıldı yaşananlar.
Üzüntüyle şunu söylemeliyim ki bu olaydan önceden haberim yoktu. Gerçekten bilgilendirici bir program oldu.
Aslında tarihin o dönemlerine tanıklık etmemiş olmanın birazcık nasıl söyleyeyim iyi hissettirdiği de bir yan var aslına bakarsanız.